Selamünaleyküm sevgili yediler. Yeni ünitemizin ilk konusuyla karşınızdayım. Kuvvet ve enerji ünitemiz kütle ve ağırlık ilişkisi konumuz arkadaşlar. Kazanımlarımıza bakalım. Bizden neler öğrenmemizi istiyor. Ona göre dersimizi anlatalım. Siz de ona göre dersi dinlerken dikkat etmeniz gereken yerlere biraz daha özen gösterin. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetini ağırlık olarak adlandırılır demiş. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetinin ağırlık olduğunu öğrenecekmişiz arkadaşlar. O zaman biz yer çekimi kuvveti nedir, ağırlık nedir, kütle nedir? Bu kavramların hepsini ne yapacağız? Öğreneceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili sorular ne yapabilir? Gelebilir. Kütle ve ağırlık kavramlarını karşılaştıracağız. Aynı şeyler mi değiller mi? Ve yer çekimini kütle çekimi olarak gök cisimleri temelinde açıklar. Arkadaşlar gök cisimlerini biliyoruz birinci üniteden. Gök cisimlerinin hepsinin o zaman bir kütle çekimi vardır gibi bir kavramla karşılaşacağız. Ve bunun yer çekimi olarak da adlandırıldığından söz edeceğiz arkadaşlar. Buyurun başlayalım dersimize, konumuza. Ne diyor bize bakalım. Kütle ve ağırlık. Konumuzun ismi arkadaşlar. Yani bu ünitemizin ilk konusu kütle ve ağırlık konusu. Ama biz kütle ve ağırlık konusuna geçmeden önce arkadaşlar kütle çekim kuvvetini öğreneceğiz. Şimdi bakalım. Bakın burada iki tane cismimiz var ve bu M1 ve M2 yazan kavramlar cisimlerimizin kütleleri. Görsele baktığımız zaman bu iki cismimizin kütleleri birbirinden farklı ve aralarında R kadar uzaklık var. Bu iki cisim için bakın ne diyor arkadaşlar bize. Aşağıda diyor ki evrende bulunan ve kütlesi olan tüm cisimler. Evrende bulunan ve kütlesi olan tüm cisimler birbirlerine karşılıklı ve eşit büyüklükte çekim kuvveti uygularlar. Evet, bu gök cisimleri karşılıklı olarak hem birbirlerine çekim kuvveti uygularlar ve sadece birbirlerine de değil, üzerlerinde bulunan her cisme. Peki dünya üzerinde ne var mesela? Dünya bir gök cismidir. Dünya üzerinde insanlar var mı? Var. Eşyalarımız var mı? Var. Kuşlar var mı? Var. Uçak var mı? Var. Ve bütün bu cisimlere gök cisimleri bir ne uygular? Çekim kuvveti uygular. Cisimlerin birbirlerine uyguladığı bu çekim kuvvetine arkadaşlar kütle çekim kuvveti adı verilir. Hemen dolduralım orayı. Uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti adı verilir. Bakın burada görselle de göstermiş. Ama arkadaşlar bu çekim kuvvetinin oluşabilmesi için, birbirlerine çekebilmeleri için de aralarındaki uzaklığın belli bir mesafeye ne yapması lazım? İnmesi lazım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar.
Kütle çekim kuvvetini etkileyen değişkenler nelerdir? Yani iki tane gök cisminin birbirine çekimini etkileyen değişken nedir arkadaşlar? Bununla ilgili burada sağda veya solda üstte bir yerde arkadaşlar bir link paylaşacağım. Daha önce ailemle birlikte çektiğim bir deneyi paylaşacağım sizlerle. Eğer o videoyu izlememişseniz o videoyu da izlemenizi öneririm. Çekim kuvveti kütle ilişkisine bakacağız ilk önce arkadaşlar. Bunun için nasıl dünya veya diğer gök cisimleri cisimlere çekim kuvveti uyguluyorsa ben bunu arkadaşlar bir mıknatısa benzettim. Mıknatıslar da cisimlere ne yapıyor? Demir gibi cisimlere çekim kuvveti uyguluyor. Şimdi biz çekim kuvveti ve kütle ilişkisini test edebilmek için iki tane farklı kütleli mıknatıslar aldık. Ve iki mıknatısımızın arasına bir vida koyduk arkadaşlar. Ve vidayı eşit uzaklığa koyduk iki mıknatısımızdan. Şimdi bu iki mıknatısımız da vidaya bir çekim kuvveti uygulayacak mı? Kesinlikle uygulayacak. Şimdi biz diyoruz ki bu deneyimizin bazı değişkenleri var. Peki biz bu deneyde değişkenler yapıyoruz. O değişkenlerimizden bir tanesi bağımlı değişken. Bağımlı olan şey. Arkadaşlar etkilenen. Bizim yaptığımız bu deney düzeninde etkilenecek olan şey nedir? Düşünelim, bir dakika dursun. Bağımsız değişkenimiz ise etkileyen. Yani deneyde bizim ayarlayıp değiştirdiğimiz unsur. Burada biz neyi ayarladık arkadaşlar? Biz dedik ki bir mıknatıs büyük olsun, bir mıknatıs küçük olsun. Yani farklı kütleli mıknatıslar kullandık. Etkiledik deneyi. İşte etkileyen o zaman burada nedir arkadaşlar? Kütledir. Mıknatısların farklı kütlede olması. Bağımsız değişkenimizi o zaman bulduk. Bağımsız değişkenimiz kütle. Peki bağımlı değişken, yani bundan etkilenecek olan şey ne? Mıknatıs neyden etkilenecek? Çekim kuvveti. O zaman çekim kuvveti de nedir arkadaşlar? Bağımlı değişken. Kontrol edilen değişkenimiz ise deneyde sabit tutulan değişkenlerdir. Burada neyi sabit tuttuk biz arkadaşlar? İki mıknatısımızın da vidaya olan uzaklığını ne tuttuk? Sabit tuttuk. Gelin şimdi arkadaşlar bir mıknatısımızı serbest bırakalım. İzleyelim ne olacak. Bakın görüyorsunuz. Büyük olan mıknatıs ne yaptı? Vidayı kendine doğru çekti. Ne dedik? Bağımlı değişkenimiz çekim kuvveti. Etkilenen. Bağımsız değişkenimiz ise gök cisminin kütlesi. Kontrol edilen değişken ise uzaklık arkadaşlar. Peki bakalım oradan sonuca. Ne diyor bize? Gök cisimlerinin kütleleri farklı olduğu için cisimlere uyguladıkları çekim kuvveti farklı olur. Bu bir sonuçtur arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Kütlesi büyük olan daha çok ne uyguladı? Çekim kuvveti uyguladı. Peki devam ediyoruz. Gök cisimlerinin büyüklüğü arttıkça çekim kuvveti ne yapar o zaman? Artar. Doğru orantılıdır. Cisimlerin kütleleriyle kütle çekim kuvveti nasıl orantılıdır dedik o zaman? Doğru orantılıdır dedik. Arkadaşlar eğer ki ekran görüntüsü almak isteyen olursa görüntümü bir saniyeliğine alayım. Hemen ekran görüntüsünü alırsınız.
<coughs> Ben de bu arada tahtayı temizleyeyim ve devam edelim arkadaşlar. Bazı gök cisimlerinde 1 kilogramlık kütleye uyguladıkları kütle çekim kuvvetleri ne kadarmış bir bakalım arkadaşlar. Güneş bir gök cismi midir? Evet. Merkür, evet. Dünya, Ay ve kimi aldık arkadaşlar? Hemen altta yazıyor. Jüpiter'i aldık. Şimdi biz bu gök cisimlerini birinci ünitemizden 6. sınıftan biliyoruz arkadaşlar. Çoğunu birinci ünitemizden ve 6. sınıftan. Biz biliyoruz ki arkadaşlar dünyayı ilk önce yazalım. Dünyayı yazalım ki 1 kilogramlık kütleye ne kadar çekim kuvveti uygulanıyormuş. 9,81 olmalı arkadaşlar. 81 Newton. Dünyamızdan daha büyük olan Güneş hacim olarak 109 kat daha büyük. Kütle olaraksa bir sürü bir sürü kat daha büyük bir güneşten bahsediyoruz. Güneşin uyguladığı kütle çekimi 9,81'den büyük müdür, küçük müdür? Duyuyorum. Büyük dediniz. Ne kadar? 247 Newton arkadaşlar. Merkür ise dünyadan daha küçük. Gezegenler içerisinde en küçük gezegendir. Merkür'de ise 3,7 Newton'dur. Ay ise Merkür'den daha da küçük. Bizim kütle olarak 6'da birimiz. O zaman 9,81'in 6'da biri 1,62 Newton eder arkadaşlar. Jüpiter'in ise dev gezegen olduğunu biliyoruz. Dünyadan çok çok büyük bir gezegen olduğunu biliyoruz. O yüzden Jüpiter'deki kütle çekim kuvveti dünyaya göre nedir? 23,3 Newton'la en fazladır. Yani dünyaya göre fazladır diyebiliriz rahatlıkla. Devam edelim arkadaşlar. Peki sadece kütleye mi bağlı? Tabii ki hayır. Başka değişkenler de var. Kütle çekim kuvvetinin, yani gök cisimlerinin uyguladığı çekim kuvvetinin değişkenlerinden bir tanesi de arkadaşlar ne demiştik? Bizim değiştirdiğimiz değişken bağımsız değişkendi. Bizim değiştirdiğimiz değişken ne arkadaşlar burada? Şekle dikkat edin. İki tane özdeş mıknatıs kullanmışız. Aynı kütlede. Sadece vidayı bir mıknatısa daha çok yaklaştırmışız. Biz neyi değiştirmişiz o zaman? Uzaklığı değiştirmişiz. Bundan gene ne etkilenecek? Çekim kuvveti. Yakın olan gök cismine bakalım bir hangisine gidecek? Yakın olana mı gidecek, uzak olana mı gidecek? Yakın olana gitti. Demek ki arkadaşlar biz burada yaklaştırdığımız zaman diğer gök cisminin daha çok çekim kuvveti uygulamasını ne yapıyoruz? Sağlıyoruz. Yani bağımlı değişkenimiz burada nedir? Çekim kuvveti. Etkileyen ise neydi? Uzaklığımızdı. Kontrol edilen değişken ise sabit tutulan değişkenlerimiz deneyde nedir arkadaşlar? Gök cisimlerinin kütlesi diyebiliriz. Sonuca ne yazalım arkadaşlar? Şuradan benim görüntümü alayım. Hem de siz bu arada ekran görüntüsü de almak isterseniz alırsınız. Kütle çekim kuvveti cisimlerin aralarındaki uzaklık arttıkça azalır.
Bak uzaklık arttı. Vida uzak olana gitmedi. Uzak olanın ne yaptı? Azaldı. Arttıkça azalır. Aralarındaki uzaklık azaldıkça da artar. Demek ki yaklaştıkça artıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir ifade kullanalım mı? Bu bir doğru orantılıdır değil mi? Hemen onu da işaretleyelim. Pardon, ters orantıdır. Ters orantı dediğimiz şey nedir? Birisi artarken diğeri azalıyorsa, yani farklı yönlere bir gidiş varsa bu nedir? Ters orantıdır. Uzaklık arttıkça çekim kuvveti azalıyor. Evet, o zaman biz buna rahatlıkla ters orantıdır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bakın şimdi kompakt ve hedefi 12'den vuran bilgiler sunacağız size. Gök cisimlerinin üzerinde bulunan farklı kütleli cisimlere uygulayacağı kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü ne değildir? Hemen bakalım. Bakın şimdi hangisi daha çabuk düşecek ona bir bakalım. Oo, önce basketbol topu düştü. Daha fazla kütleli olanın o zaman kütleliye daha çok ne uygulanıyor demektir? Çekim kuvveti uygulanıyor demektir arkadaşlar. <clears throat> Bir su içeyim arkadaşlar. Demek ki neymiş? Kütlesi büyük olana gök cismi tarafından daha çok kuvvet uygulanıyormuş. Çekim kuvveti uygulanıyormuş. O zaman kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü ne değildir? Eşit değildir. Bu birinci hedefi 12'den vuran bilgimiz. İkinci bilgimize gelelim. Diyor ki arkadaşlar bakın. Maddeler sahip oldukları kütlelerinden dolayı birbirlerine çekim kuvveti uygularlar. Sadece gök cisimleri uygulamıyormuş bu çekim kuvvetini. Bir tenis topu da dünyayı kendine doğru çekmek istiyormuş. Dünya da tenis topunu kendine doğru çekmek istiyormuş. Hatta şaşıracaksınız. Tenis topu ve dünya birbirlerine, hemen yazayım, eşit büyüklükte ve aynı yönde çekme kuvveti uyguluyormuş. Ne kadar ilginç değil mi? Tenis topu da dünyaya eşit büyüklükte kendine çekiyormuş. Ama kim başarılı oluyormuş? Daha büyük kütleli olan küçük kütleli olanı kendine doğru çekip ne yapıyormuş? Hareket ettiriyormuş arkadaşlar. Bu cep bilgi arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Böyle bir soru geldiğinde yorumlarda A, B, C, D veya 1, 2, 3 gibi yorumlu sorularda tenis topu ve dünyanın birbirine uyguladığı çekim kuvveti eşit büyüklüktedir der. Siz de bunu bilmiyorsanız hadi canım sen de. Nasıl tenis topu dünyaya eşit büyüklükte kuvvet uygulayabilir dersiniz, çekim kuvveti. Ama gerçekten durum böyle arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik dünyamız ve kütle çekimine. Şimdi biz bütün gök cisimlerinden bahsettik. Yani Güneş de uyguluyormuş, Jüpiter de uyguluyormuş, Ay da uyguluyormuş, Merkür de uyguluyormuş. Ama gelelim biz kendi özelimize. Kendi özelimiz bizim neyimiz? Dünyamız arkadaşlar. Bakın dünyanın her bir noktasında duran çocukların hepsi dünyaya yapışık bir vaziyette duruyor. Yani tepe aşağı duran ne yapmıyor? Düşmüyor. Yanda duran ne yapmıyor? Düşmüyor değil mi arkadaşlar? O zaman dünyamızın her noktasında ne var? Bir çekim kuvveti var. Arkadaşlar Bakın eğer çekim kuvveti olmasaydı GIF'te görüyorsunuz. Çekim kuvvetini bir an durduğumuzu düşünsek ne yapıyoruz? Uzaya doğru güzel bir yolculuğa başlıyoruz arkadaşlar. Dünyanın üzerinde bulunan cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetinin özel ismi nedir arkadaşlar? Yer çekimidir. Niye? Çünkü biz ne diyoruz? Şu yer diyoruz değil mi? Ayak bastığımız o kürenin ayak bastığımız kısmına hemen göstereyim arkadaşlar. Kürenin ayak bastığımız kısmına biz ne diyoruz arkadaşlar? Yer diyoruz ve biz yere bastığımız için sanki bizi yer çekiyormuş gibi yer çekimi adını veriyoruz. Ama arkadaşlar bizi çeken dünyamızın neyi? Kütlesi arkadaşlar. Dünyamızda bir gök cismidir ve o da ne yapar? Kütle çekimi uygular. Yönü daima yerin merkezine doğrudur. Bunu çizmek istiyorum arkadaşlar. Yerin merkezine doğrudur. Bakın okları da görüyorsunuz. Yönü daima yerin merkezine doğrudur. Unutmuyorsunuz. O zaman şuraya başlığımızı bir tık daha yapalım ki görelim. Dünyamız ve kütle çekimi diyorsak bunun diğer ismi nedir? Yer çekimidir sevgili öğrenciler. Yer çekimi sayesinde dünyada gerçekleşen olayları hepimiz bunları sayabiliriz. Şelaleden akan su, yüksekten bırakılan cismin yere düşmesi, yağmurun yere düşmesi, karın yere düşmesi, bir topun çatıya attığımızda çatıdan yuvarlanarak geri aşağıya gelmesi, yokuş aşağıya pedal çevirmesek de bisikletimizin hızlanarak gitmesi, bütün bunlar yer çekiminin varlığını ispat eden günlük yaşamdaki olaylardır. Devam edelim sevgili öğrenciler. Vakit kaybetmeyelim. Dünyamız ve kütle çekimi ve yer çekimi diye konumuzun başlığından devam ediyoruz. Şimdi biz dünyamızın arkadaşlar unutmuyoruz. Dünyamız tam bir daire şeklinde değildir. Özel bir şekli vardır. Burada da onu çizerek göstereceğim zaten. Bakın dünyamız şurada birinci şekildeki gibi tam bir daire değil de ikinci şekildeki gibi kutuplardan yani üst ve alttan baskın, ekvatordan şişkindir. Burada biraz fazlaca akılda kalsın diye şişirdim, bastırdım ve şişirdim görüntüyü ama gerçekte bu kadar büyük bir fark yok aslında. Kutuplardan ne kadar baskın? Sadece 21 kilometre baskın. Bakın 6357 kilometre kutbun merkeze uzaklığı, 6378 kilometre de ekvatorun merkeze yani çekirdeğe uzaklığı. Arada sadece 21 kilometre var. Çok büyük de bir fark değil. Hani koşsan 2 saat ki koşabilenler için söylüyorum. Yer çekimi kuvveti arkadaşlar o zaman merkeze en yakın olan kutuplarda en fazla, ekvatorda ise en azdır. Yani kütle çekimi, yer çekimi kutuplarda en fazla, ekvatorda azdır. Kutuplardan ekvatora gidildikçe o zaman yer çekimi kuvveti, yani kutuptan ekvatora gidildikçe yer çekimi kuvveti ne yapar? Azalır sevgili öğrenciler.
Devam edelim. Dünyamız ve kütle çekimi devam ediyor. Hala bu bilgiler bizim için önemli. Yer çekimi kuvveti nokta nokta en fazladır. Yer çekimi kuvveti yer küre üzerinde en fazladır arkadaşlar. Kutuplar yakın olduğu için kutuplarda en fazladır. Ama en fazla yer kürededir. Yani şuradadır arkadaşlar. Tam yer kürenin üzerindedir. Yani şuradadır. Fazlaysak. Ama biz eğer ki bu yer küreden uzaklaşırsak veya yer kürenin içine bir tarla faresi gibi veya bir köstebek gibi kazarak merkeze doğru gidersek ne olur arkadaşlar? Yer çekimi kuvvetimiz azalır. Yani yer küreden uzaklaştıkça da yer kürenin merkezine doğru gittikçe de çekim kuvvetimiz azalır. Ve arkadaşlar eğer ki yer kürenin merkezine gelirsek çekim kuvveti sıfır olur. Bunu unutmuyorsunuz. Devam edelim, yazalım oraları. Yer çekimi kuvveti yer kürede en fazladır. Yer küreden uzaklaştıkça ya da yerin merkezine indikçe azalır. Merkezde yani çekirdekte ise sıfırdır sevgili öğrenciler. Bir başka bilgimiz, dinamometreleri hepimiz biliriz arkadaşlar. 5. sınıfta da gördük, 6. sınıfta da gördük, 7. sınıfa geldik, 7'de de görüyoruz. Kuvvet ölçüyordu ve kuvvetin ölçülebilen bir büyüklük olduğunu ve dinamometre ile ölçüldüğünü biliyoruz. Dinamometreler yayların esneklik özelliğinden yararlanarak yapılmıştır. Yani yayın aşağıya doğru ne yapması lazım? Uzaması lazım. Arkadaşlar kütle çekimi olmasaydı, yani dinamometre böyle tuttuğumuzda dinamometrenin yayı aşağıya doğru uzamasaydı o zaman dinamometre ne yapamazdı? Ölçüm yapamaz ve böyle bir alete ihtiyacımız olmazdı. O zaman dinamometreye bir cisim asıldığında dinamometrenin içindeki yayın uzamasını sağlayan etki de nedir? Yer çekimi kuvvetidir arkadaşlar. Cismi etki eden yer çekimi kuvveti arttıkça dinamometrenin yayındaki uzama miktarı da ne yapar? Artar. O zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dünyada burada görüldüğü gibi 4 bölme uzayan bir dinamometre eğer ki Jüpiter'e giderse daha fazla ne yapacaktır? Uzayacaktır. Çünkü Jüpiter'deki çekim kuvveti daha büyüktür. Devam. Kütle ve ağırlık konusuna geldik. Son iki konumuz arkadaşlar. Ondan sonra hızlı bir şekilde 3-5 tane örneğimiz var. Onları da çözeceğiz. Mümkün olunca zamanınızı almadan etkili bir video yayınlamış olacağım. Sizler de beğeneceksiniz umarım. Abone olacaksınız. Like atacaksınız. Ne diyorsanız artık siz gençsiniz. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ve göreceğiz arkadaşlar ne kadar beğeneceksiniz. Kütle cisimdeki madde miktarıdır arkadaşlar. Bakın şu suyun içerisinde madde ne kadarsa odur. Kütle dediğimiz şey arkadaşlar madde miktarıdır. Tanecik miktarıdır. Yani nereye gidersen git ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Jüpiter'e de gitsen bunun içerisindeki su miktarı aynı. Sen ekvatora da dursan, kutuplara da çıksan suyun bu bardağın içerisindeki su miktarı nedir? Aynıdır. Yani cisimdeki madde miktarı ne yapmaz? Değişmez. Ve görüldüğü gibi resimlerde eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi kilogram ya da gramdır. Kütle sembolü ise M harfidir sevgili öğrenciler.
Kütle ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bizim için en önemli kısmı nedir? Nereye gidersen git kütle miktarı ne yapmaz? Değişmez madde miktarı. İkinci kavramımız ise ağırlık. Ağırlık ise arkadaşlar yer çekimi kuvveti sayesinde oluşan kütlemizi etki eden bir kuvvettir. Hemen tanımımıza bakalım. Bir cismin kütlesini etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir. Gösterimi arkadaşlar, ağırlığın gösterimi G harfi iledir. Gösterimi, sembolü. Bir cismin ağırlığı arkadaşlar kütlesine ağırlık bir kuvvettir ve dinamometre ile ölçülür. Birimi kuvvet olduğu için Newton'dur. Cismin kütlesine ve cisme etki eden yer çekimi kuvvetine bağlıdır arkadaşlar. Sona doğru biraz hızlandırdığım için gelen sıralamaları kaçırdım. Ama sizler anladınız arkadaşlar. Birimi Newton'dur. Cismin kütlesine ve cisme etki eden yer çekimi kuvvetine bağlıdır. Yer çekimi kuvvetine bağlıysa arkadaşlar kusura bakmayın da bir cismin ağırlığı bulunduğu yere göre ne yapacaktır? Değişecektir. Ekvatordaysa başka, kutuplardaysa başka veya arkadaşlar başka bir gök cismine taşırsanız cismin ağırlığı ne gelecektir? Başka başka gelecektir. Yer çekimi kuvveti cisimle yer arasındaki uzaklığa bağlı olarak değişir. Bu nedenle bir cismin ağırlığı dünyanın her yerinde aynı değildir. Yaklaşık 1 kilogramlık bir cismin yaklaşık ağırlığı, bakın şuraya işaretle koyayım, eşit, tam eşit değildir. Yaklaşık 10 Newton'dur. 1 kilogramlık cismin ağırlığı yaklaşık 10 Newton'luk bir kuvvetle ne yapılmaktadır? Çekilmektedir sevgili öğrenciler. Ağırlık eğer ki yer çekimi kuvvetine bağlıysa o zaman yer çekimi kuvveti değişirse ağırlığımız da değişir. Yani kutuplardaki bir çocuğun ağırlığıyla ekvatordaki bir çocuğun ağırlığı aynı değildir. Kutuplardan ekvatora gidildikçe bakın sonuca. Kutuplarda 302 Newton gelen bir çocuğun ağırlığı ekvatorda 300 Newton'muş. Çünkü kutuplar merkeze daha yakındı. Yer küredeydi ve merkeze daha yakındı. O yüzden daha ağır geldi. Ekvatora gelince ise merkezden uzaklaştığı için ağırlık azaldı. Kutuplardan ekvatora gidildikçe ağırlık ne yapar o zaman? Azalır. Son bir cep bilgimiz, hedefi 12'den vuran bilgi. Bir de arkadaşlar deniz kenarından yükseklere çıkıldıkça cismin ağırlığı azalır. Unutmuyorsunuz. Yani deniz kenarından, deniz kenarı arkadaşlar rakımın yüksekliğin sıfır olduğu yerdir. Yani tam yer kürenin üstünüzdesinizdir. Deniz kenarı sizin eğer ki yer kürede başka bir yerle kıyaslamıyorsak deniz kenarı sizin durabileceğiniz ağırlığınızın en fazla olacağı, yani yer çekiminin en fazla uygulanacağı noktadır. Bunu unutmuyorsunuz. Deniz kenarından yukarıya çıktıkça ağırlığınız azalır. Yani zayıf görünmek istiyorsanız yukarıya çıkın.
Ağırlığınız azalır. En azından ağırlığım azaldı dersiniz ama gerçekte kütleniz ne yapmamıştır? Değişmemiştir sevgili öğrenciler. Hadi gelin sorularımıza hızlıca başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor? Hızlı çözeceğiz. 1 kilogramlık şeker paketi dinamometrenin ucuna asıldığında 1 kilogramlıkmış. Kilogram kütlenin birimiydi. Dinamometre üzerinde 10 Newton değerine yakın bir ölçüm elde edilmiştir. Yani dünyada zaten 1 kilogramlık bir cismin ağırlığı 10 Newton'du yaklaşık. Yakın bir ölçüm elde edilmiştir. Buna göre şeker paketi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ağırlığı yaklaşık 1 kilogramdır. Arkadaşlar ağırlığın birimi Newton'dur. Yanlış. Ağırlığı yaklaşık 10 Newton'dur. Doğru arkadaşlar. Dinamometrenin ölçtüğü değer nedir? Ağırlıktır. Kütlesi 1 kilogramdır. Kesinlikle doğru. Kütlenin birimi kilogramdır. Bu da doğru. Kütlesi 1 Newton'dur. Newton ağırlık birimidir. Yani kuvvet birimidir. Doğru olan şıklarımız nedir? 2 ve 3 sevgili öğrenciler. Yeni bir sorumuz. Birinci, ikinci, üçüncü ortamda cismin dinamometre ile ağırlığı ölçülmüş. Birinci ortamda 20 Newton, ikinci ortamda ağırlık düşmüş 19,9 Newton, üçüncü ortamda ise 20,1 Newton. Aralarındaki oynama çok fazla değil. Demek ki farklı gök cisimlerinde değiller. Dünya üzerinde bir noktadalar ama farklı noktadalar. Peki buna göre 1, 2 ve 3 ortamları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Diyoruz ki arkadaşlar en fazla bakalım şimdi bir kutup bölgesi demiş. 1 20 Newton. Peki 3 için ne demiş? Türkiye demiş. Arkadaşlar Türkiye kutuplarda değil ki. Kutuplarda ağırlığın en fazla olması lazım. O zaman Türkiye en fazla olamaz. Türkiye'nin yerini göstereyim mi hemen arkadaşlar? Türkiye, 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 Türkiye. Evet, tam da Türkiye burası arkadaşlar bakın. Türkiye burada. Kutuplar ise burada. Türkiye ile kutuplar arasında arkadaşlar bayağı bir fark var. Türkiye kutuplara göre nedir? Cismin ağırlığının daha az geleceği bir yerdir. Ekvatora göre ise Türkiye'de cismin ağırlığı ne yapar? Daha fazla gelir arkadaşlar. Türkiye ekvatordan daha fazladır. O zaman birinci madde A şıkkını eledik. Bir uzay boşluğu demiş. Arkadaşlar uzay boşluğu olsaydı bu kadar fazla düşük bir ağırlık farkı oluşmazdı. Bir defa bu soruyu kafadan eledim. Geliyorum C şıkkına. Bir Türkiye demiş. Arkadaşlar 1.20 Newton Türkiye. 3'e ne demiş? 3 kutup bölgesi. Evet, ağırlığın en fazla ölçüldüğü yer. 2 ise ekvator demiş. Doğrudur arkadaşlar. Kutuplarda en fazla, ekvatorda en az. İkisinin arasında kalan Türkiye'de ise ortada bir değer ölçümü gerçekleşecektir. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü sorumuz ne diyorduk biz arkadaşlar? Kütlesi 20 kilogram olan bir cismin ağırlığı şekildeki K, L ve M noktalarında ayrı ayrı ölçülüyor. Buna göre ölçülen ağırlıklar GK, GL, GM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar deniz kenarında bir cismin yerkürede ağırlığı nedir? En fazladır. Çünkü deniz kenarı rakımın Sıfır olduğu yerdir arkadaşlar. O yüzden GK en büyüktür. Sonra kim gelir? GL büyüktür. Sonra da GM. Yani yükseklere çıktıkça ağırlığımız ne yapacaktır? Azalacaktır sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yer çekimi kuvvetinin varlığından kaynaklanır? Hemen bakalım. <laughs> Yukarı doğru atılan taşın dönüp yere düşmesi. Evet arkadaşlar, hemen birinci şıkta geldi. Yukarı doğru attığınız taş yere düşmesinin sebebi nedir? Yer çekimidir. Örnekleri verirken de bundan bahsetmiştik. Peki arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Devamı gelecek arkadaşlar. Daha iyi, daha güzel videolar çekmek için sizlere uğraşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.